Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ses kısalım. P U B G oynayacağız bugün. İşte kanalıma, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Face gibi de gözükmüyor. Böyle böyle bir görüntü çıkacak. Şöyle. İşte arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz oyuna. Başka hangi oyunları istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. İşte bu bizim P U B G'mizin ilk videosu olacak. Erangel gireceğim. Şöyle rütbeli başla. Bakalım. Başlıyor. Kameramı şöyle koyamıyor muyum? Buraya koyayım. Ortaya koyayım en iyisi, tamam. Böyle küçük olsun. İki kişi var. Tamam. Bana takip ediyor ama kim takip ediyor acaba onu bilmiyorum. Çok değişik bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi zıpla tuşu da geldi. Şöyle P U B G'mizin ilk bölümü. Buralarda atmıyorum. Arkadaşlar çok e, abone ve görüntüleme e, fazla görüntüleme yaparsanız daha iyi videolar gelebilir. Böyle bir efekt mi çıkmış? Dümdüz gidiyor. Ben Niye böyle atlıyor ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bu ne ya? Şey olmuş. Ayarlar. Daha oyuna daha yeniyim. Hmm, nereye gitsem? Ben silah bu. Onu öldürecek. Çıkmıyor abi. Gerçekten bir şey çıkmıyor. Gelmiş yer rezalet. Flash bombasını alalım. Hiçbir şey etkisi yok ama. Kimse de gelmedi mi ya? Bunu alalım bari. Silahsız oynayalım. Tabanca olsun daha iyi. Hiçbir şey yok buralarda ya. Nereye gitsem karşıda bir yer var gibi gözüküyor. Onları bilmiyorum. Bilmiyorum. İmparator Tapınağı'ymış burası. Uh.
Kolon seksen üç ne oldu be? Kill sıfır. Bunun ilk bölümü çekiyorum. Daha oyunu daha yeni. Kim lan? Allah bismillahirrahmanirrahim. Bunlar kim? Allah'ım ya Rabbim. Bunlar kim lan? Allah'ım emanet öleceğim. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kim olduğunu hiç kim olduklarını anlayamadım. Lan kim vuruyor? Görsem oluyor. Tamam arkadaşım onu öldürdü. Sonra bir silah bulduk ya. U M P kırk beş. Tabii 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 takım arkadaşım yardım ediyor bana. Başka kim yardım edecek? De oyunda yeniyiz zaten. Tam güvenli bölgede. Ben kendime bir şey bulmak için dümdüz geleceğim. Kilitledim. sekiz dakika olmuş video. Buraları duraklatam. Ve bir yere geldik. Duraklatmıştım.
Bunlar bize lazım ya. Sis bombası gibi şeyler. Elim çok kameraya gidiyor. Sis bombası. Bu ne? Ha. Nasıl öyle yaptım ben? Artık yolumuzu gidelim uzun yol. Editleri öğreneyim. Arkadaşlar bayağı iyi editleri öğreneyim. Videoları biraz daha durdurmaya çalışırım. Neden şövalye gibi şeyler ne oldu ya? Valla bu oyunda hiç böyle bir şeyler görmedim. Çok da gelmiyorlarmış Allah'tan. Bir sevindim yani. Yoksa onlar beni burada öldürmüşlerdi. İlk oraya kaçmışım. Kaçayım ki. Böyle yapıyor. Bombalar. Kırmızı olan şeyler bombalar. Galiba. O araba kaç takla attı? Kaç? Bugün bir insan öldüreyim mi gerçekten ya?
Bu kim ya? Bu adam kim? Ben heykel gibi bir şey zannediyorum. Bu yürüyor bildiğin. Lan ha? Vuralım mı? Bu adam vurmaya çalışıyor. Ne oluyor bu araba ya? İlk bölüm çok kötü geçti gerçekten. İlk bölümde ben de böyle olmasını istemezdim gerçekten. Hızlı yönlendirelim ya. Yoksa kimseyle savaşmayacağım ben. Dur. Heh, böyle. Böyle tutuyoruz. Böyle. Böyle ezintisi yapacağım. Çıkacağım adam bulmak için ama adam yok, adam adam. Adam yok gerçekten. İlk bölüm çok kötü geçti. Şu Pochinki denilen yere gideceğim. Az önce oraya gitmiştim. Duyduğum kadarıyla orada bayağı kişi oluyormuş. Öyle duydum. Ama biz geçtiğimizde kimse yok orada. Bombadayız ya. Bombalar bizim kafamız geldi mi bu iş bitti. Bölüm bitti. Bu adam hala yürüyor mu? Benim ilk başladığım alan çok yakın. Ben dediğiniz bekleyeceğim.
Gerçekten sinirliyim. Şunu alayım da belki yakıt biter. Başımızı hiç aç, iş açmayalım. Konuşmayı unuttum ya. Geç. Hadi bakalım. Ama ben öldürdüm. Allah korktum, yanlışlıkla bastım. Ben de öyle şeyler oluyor. P U B G bölümümüz çok kötü olur bence. Ama birinci olursak ilk bölümden çok güzel bir şeref olur. Ben kimseye göremiyorum. Hmm. Aga be, ben alsaydım onu ya. Ben alsaydım. Ben alsam çok güzel olurdu ya. Ondan ye, bundan içelim. Yarın da farklı video çekmeyi düşünüyorum. Sexy. Belki bir değişiklik ama böyle, böyle cevap verdim. S K S U M P kırk beş U M P kırk beş S K S. Kimse yok. Bak. Birinci olursam, bir kilo alamaysam on sekiz dakika olmuş video. Uzun olacak videolarımız, P U B G videolarımız çünkü yüz kişi oluyor ve P U B G pek o sevdiğim oyun değil. Bir iki maç oynuyorum. Ba- şey yapıyorum. Yani ben bilgisayar oyunlarını daha çok seviyorum. G T A gibi. Minecraft gibi. Minecraft çok oynamıyorum da. İşte ilgim daha fazlaydı. İşte İrfan kafelerde onlar oynamaya daha çok tercih. The Forest gibi. İnternet Kafe Simulator. İnternet Kafe Simulator iki olmadığı için telefonda oradan çekmiyorum. Bizim adam yok mu burada? Başka video çekmiyorum işte ondan. Tekrar devam ediyoruz. Ya bir kill alamadım ya. Kesin bu on iki kişi yani yarım saat olacak ve ben şu an çektiğim saat saat iki elli ikide çekiyorum videoyu. Videoyu editleyeceğim. Editleyeceğim derken videoda editlenecek bir şey yok. Yapıyorum artık şu videoyu ya. Evet. Bir şeyler oluyor gerçekten. Benim takım arkadaşımla başka kimse oynamıyor bu oyunu. Ben bile oynamıyorum, sıfırlaşa. Ben P U B G bölümlerine kendimi geliştirmem lazım. Bir de tek o mini var. Böyle yapıyoruz. Yaptık. Duyuyorlar senin sesini. İşte böyle gidiyoruz.
Can yapamam.
Yapıyoruz. Konuşmayacak. Bunu ben öldüreyim bari. Vallahi bunu bari ben öldüreyim.
Biraz etrafı hafiflendirelim. Bu. Kim bana bulaşıyor vallahi öldüreceğim. Ben kimseyi göremiyorum. İnanılmaz, kimseyi göremiyorum. Flash bombasına zaten boşa gitmesin ya. Ne işe yarıyor ki bu? Dört kişi kalmış. Video yirmi iki dakika olmuş. Kimse yok. Daralsın ya.
Yarın bir video çekeceğim mi?
Evet. <clears throat> Daralsın.
Dayı yarın annem buraya video.
Çok sıkıcı bir bölümdü. Burada P U B G oynarken bu kadar sıkıcı değildi bölümler. Öbür bölümlerde daha iyi olacak. Vallahi herkes bir yerde. Kanser oluyorum ya. Video uzuyor gerçekten. Adam gelisi kadar durduruyorum. Ya da belki de falan da olabiliyor. Yes. Evet. İlk bölümden birinci olduk.
Gerçekten bitmiyor, bitmiyor ya.
Bir saat çok geç.
Dedim. Bitse artık. Hemen bitmesini istiyorum. Gerçekten istiyorum ya. Çok da diyor.
Evet. Çünkü çok geç oldu. Saat gece üçü şuraya.
Yok. Ne değil. Sana on dakika. Son yirmi kişi, son on kişi kala oyunda. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu adamları da alacağız.
Vuruyor.
Biz buradan bir yerlerde
Ha, iki kişi vuruyor.
ve birinciyiz.
E kendine ateş. <laughs>
Ya arkadaşlar, görüşürüz. Dediğim kadarıyla videonun başında dedik.
Yağ kat, bir de yağ katma abone olmayı unutmuşlar.
Bunu dedim.
Bir de bildiğimi yaşayacak bir şey de yayınlanırsam tık diye bildiğimi geliyor.
Her gün bir video gelebilir. Belki okullar başlayınca daha aksaklık olabilir.
Evet, her gün, evet, her gün bir de bir bir.
Görüşürüz.